Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizce ne oynuyoruz? Tabii ki Avatar World, bayağıdır oynamıyorduk. Ve Gofret de bize eşlik ediyor. Herkesin, herkes tatile gitti. Yeni yılınız kutlu olsun. Bayağı da oldu yeni yıl. Ama yine de dileyim ben. Arkadaşlar dün ben oyunu sildim, geri yükledim. Ee, daha ben evleri yapıyorum. Şu eve başladım. Bu, bu. Bunlara daha başlamadım. Bunlara. Şşş, yok artık göstermeyeyim. Karakterlerimizi gösterelim. Karakterlerin başı alanı. Ama şöyle. Ya da evde günlük rutin olsun bu. Yarın taşınacaklar. Anne ve baba çocuklarına sürpriz yapmış. Aa, aşkım yeni evimiz çok güzel. İnanamıyorum. Çok teşekkürler. <laughs> Tabii teşekkür edeceksiniz ya. Ya girsene. Allah Allah. Dalga geç. Two, three. Ay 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 ay. Bunun üstüne bir şey koyuluyor mu ya? Zaten Allah ben evimi ona. Onu. Ay ay ay. Başka ne yapsam, bir şey yapsam mı, bir şey yapsam mı? Bakalım bakalım. Ay, ay. Çocuklar hadi gelin yukarı çıkalım biz. <laughs> Evleri, evleri çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet. Bu ev bence daha güzel oldu. Kızım odamızdan çıkar mısın? Anne! Tamam git. Ama aşkım öyle davranma çocuğa. Aşkım da çıksın. Yani benim evim. Ben aldım. A ama hayır. T tamam.
Ben buraya böyle takımlarımı koyacağım. Ay aşkım çok güzelmiş. Bunu şey gece de giyersin vallahi. Geceleri altına falan giyebilirsin bence. Evet. Arkadaşlar bu arada siz şeye gittiniz mi? Rafadan Tayfa Kapadokya. Biz okulla gittik pazartesi günü, bu pazartesi. Aa bu kalmadı. Bunu da şöyle koyayım. Bunları çocuk ve annesi giyebilir. Ay. Şöyle bir takım yapayım mı? Delice takım. Çılgın partisine giderse artık onu giyer. Niye koymuyor ya? Ya! Koyuyor, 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 koyuyor. Koyuyor artık. Tövbe tövbe Allah. Çılgın kostüm takımı. Şöyle koyayım. Burası da normal tişörtlerim. Ne? Ha, bu, bu. Aa, çorabı unuttuk. Şunu da şöyle koyayım. Annemin kızı. Şunu şöyle koyayım. Ve kıyafeti nasıl olmuş arkadaşlar? Şöyle. Peki baba. Ben aşağıdan kıyafetlerimi alıp geliyorum aşkım. Ee, burası mı? Ay ben niye dışarı çıkıyorum ya? Ay! Buraya oturdum. Ay, ay çıkayım. Şöyle belli etmeden yiyeyim. <laughs> Kıyafetlerim de burada kalmış ya. Ay dur şu bir kıyafetlerime boş. Ay bunlar pijama. Bunları da şöyle içine koyayım. Bunlar ikimizin işte. <laughs> Bu inşallah. Aa iş düşündüğüm ağaç. Oley oley. Tamam tamam.
Bunu çocuğun odasına gidecek zaten, o çocuğun odasındaydı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ama çok güzel değil mi bu ağaç? Ama ben bu süsleri koymam. Hiç koymam. Asla. Koymam. Asla. Şunları da hediye paketi yapayım bari ya. Ay, ay, ay. Ay ya da bunları hiç açmayayım. Ay bunları hiç açmayayım. Yeni evimize götürelim. Şöyle koyayım. Aşkım görmesin. Ay ben bunu niye açtım şimdi ya? Bunu da götürecektim yeni evimize. Bunu ve bunu götüreceğiz. Evet. Çocuğuma da bir hediye aldım. Tablet. Ay ben çocuğumun odasına çıktım. Çocuğun odası böyle, yatak falan koymadım. Çünkü çünkü eşyalarımı bir eve götürdüm. Bir evde ay çok sıcak olmuş. Güneş gelmiş. Ay. Şarjım kaç? Aşkım getirdim bak. Burada benimkiler var. Ee, pijamalar da var. Aşkım öyle yatmayacaksın. Ben sana pijama aldım. <laughs> Tamam. Tamam da bunlar aynı. Aa, üç tane aynı. Belki ileride çocuğumuz olursa giyer. Aa, yukarıda da var mıydı? Aa, tekmiş. Şunları da bakayım. O bitti. <laughs> Şimdi takım. Bu, bu ve bu takım. Ay gitti oraya. Bu, bu ve bu. Bu ve bu.
Bu ve bu. Bu. Bunu da artık sevgisi ya. Bunu da spora giderken aldım. Şort falan Um, aşkım bunu ikimizin var. Bak bu benim. Söyleyeyim. Bu da senin. Dur bu senin. Evet bu senin. Çünkü benimki göbeğe açık bak. Göbeğe açık mı cidden ya? Çok merak ettim. Yok. Hı, yaptık. Yerleştirdim. Ay aşkım çok terledim ben. Evde klima bile açık değil. Nedense çok terledim ve karda ya. Aşkım ben de terledim ciddi söylersem. Aşkım ben giyeyim. Ee, of. Üstüme. Yok. Şunu giyeyim. Aşkım sana da bir, bir şey getireyim mi? Ay vallahi çok iyi olur. Aşkım sen odağı açık. Altıma bunu, üstüme de bunu giyeyim ya. Ben de bari ne yapayım. Üf, ben çok acıktım. Aşkım. Ay. Ay niye bağırdım?
Bu ne? Bu ne? Bir bakayım, bu ne ya? Hmm. Aa, yani fondöten yedim. Dondurma tadı var ya. Bu herhalde şey, annenin de ya bittim ben. Neyim şöyle azıcık bir yüzeyim. Ay burası da soğukmuş ya. Ay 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 ay. Sıra çocuk, sıra çocuk, sıra çocuk. Ay, şunları da şöyle yerleştireyim. En özel elbisem. Yarın Sigma Boy'a gideceğim. Sigma Boy'a giderken bunları giyeceğim. <laughs> Ve çok şirin olacağım. En şirini ben olacağım. Hmm. Tamam tamam. Ah, uyuyayım. Ben de bari. Yarın zaten bilmem. Ve part ikide görüşürüz.